Aslında biz e, ocağımızın İstanbul'da bulunan talepleriyle birlikte aslında kurultaya katıldık. Ben de Antalya'dan dahil oldum kurultaya. Kurultaya giderken açıkçası çok fazla umut besleyerek gitmedik. Kurultay gerçekten çok kısa bir süre içerisinde programlanmış olması, olmasına rağmen kurultayda karşılaştığımız o kitle e, ciddi bir kitleydi. Yaklaşık sekiz bin küsür e, kişinin olduğu e, gerek Alevilerin gerek de Alevi hak mücadelesine destek olan S T K'ların, sendikaların, siyasi partilerin e, orada varlığı e, gerçekten bize güç verdi. Bu mücadelenin de e, yürüyebileceğini, bu mücadelenin büyüyebileceğini gösterdi. Bir de bizim uzun süredir e, sloganlarımızda kalmış bir ifade vardı. Kurtuluş yok, tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Aslında Alevi Kurultayı bize bunu gösterdi. Orada ekoloji mücadelesi veren canlarla, feminist canlarla, sosyalist hareket içerisinde bulunan canlarla, sosyal demokratlarla, Kürtlerle, Türklerle, Alevilerle, Sünnilerle aslında toplumun farklı kesimlerinden insanlarla birlikte biz iktidarın karşısında, iktidarın tüm zorbalıklarına karşı bir arada olabileceğimizi, kendi hakkımızı değil, birbirimizin hakkını savunabileceğimizi orada göstermiş olduk. Bu anlamda gerçekten kurtuluşun tek başına olmadığını, hep beraber olduğunu göstermesi hasebiyle oldukça olumluydu kurultay. E, bunun yanı sıra o sekiz bin kişiyi e, çok kısa bir sürede e, oraya getiren Alevi kurum, e, kurumlarının e, ben iki bin yirmi üçte üzerine daha fazla görev düştüğünü ve daha kitlesel e, hareketlere, hatta bu hareketlerin sadece salon etkinlikleriyle kalmaması, mitinglere, e, büyük basın açıklamalarına dönüşmesi e, gerektiğini de düşünüyorum. Kurultayın aslında birçok olumlu yönleri fazlasıyla vardı. E, Alevi hak mücadelesinde olan e, canlarımız uzun süredir işte kurumların yaptığı çabalar, ortaklaşma çabaları, azami düzeyde de olsa yol erkan için bir araya gelme çabalarını ben kişisel olarak e, ocağımız adına da söylemek gerekirse olumlu karşılıyorum. Bu olumlu karşılamamın en büyük nedeni de şu. Uzun süredir suni gündemlerle aslında bizi iktidar e, böl parçala yönet taktiğini kullanarak birbirimizden kopardı. Yani kurumlarımız artık ortak basın açıklamalarını bırakalım, ortak cemlerden bile sakınır hale geldiler. Yani inançsal aktivitelerimizi dahi, e, yol erken hizmetlerimizi dahi birbirimizle e, kurumlar ortak bir şekilde yürütememe, yürütme cesaretini bile yitirmişlerdi e, son süreçte. Altı kurumun bir araya gelerek oluşturduğu bu oluşum bence işte bu suni gündemleri bir kenara bırakarak yol için e, birliğe e, çağrı olması hasebiyle aslında önemli olduğunu düşünüyorum. İş o ki bunu aslında biraz daha toplumsallaştırmakta e, durum bitecek. İktidarın yarattığı bu suni gündemler sadece kurumlar arasında da e, değil, maalesef toplum açısından da e, öyle. Bu kurultayın önemli yanlarından birisi, evet, kurumları bir araya getirdi ama bence kurultayın en büyük önemli yanı süreçleri de toplumumuzu da bir araya getirdi. O kurultayda çok neşelenerek anlatabilirim ben belki bu durumu.
Antalya'da tanıdığım, bildiğim, gidip e, köylerini ziyaret ettim. Bektaşilerin ve tahtacıların da orada olduğunu gördüm. O Bektaşiler, tahtacılar e, daha öncesinde A K P'ye oy verdiler. E, daha öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verdiler. Ama o gün orada tıpkı yani gerçekten e, şunun farkına vardıklarını görüyorum. İktidar e, bizim inancımızı tanımıyor. Bizim inancımızı yok etmek için elinden gelen çabaları harcıyor. Bizler bu oyuna artık daha fazla alet olmayacağız. İnancımızı yok sayanlara karşı mücadelemizi güçlendireceğiz e, direnciyle aslında o alanda bulundular. Ve gerçekten iktidarı, yani kendi inançlarını tanımayan, kendilerini tanımayan iktidarları tanımadıklarını orada beyan ettiler. Bu neden açıkçası Bektaşilerin, Tahtacıların, Abdalların, Kürt Kızılbaşların, Türkmen Kızılbaşların, Bektaşilerin orada bulunması, yani bu farklı farklı süreklerin bir arada olması ve ortak e, söylemler etrafında birleşmesi olumluydu. Bunun yanı sıra ben kurultayın bir önemli yanında şey olduğunu düşünüyorum. Bizler maalesef ki hani Aladeli Sultan'ın bir e, nefesi var. E, nefesinin başında buyuruyor ki, kimin ben hatırlat bana, kendimle tanıştır beni. Gerçekten Alevi toplumsallığı da Alevi hareketiyle henüz kendisiyle tanışma refleksini göstermiş durumda değil. Kendisini tanımıyor. Bu kurultayda şunu gördük. Uzun süredir mesela e, Alevi katliamları incelenirken, Alevilere yönelik işte Cumhuriyet döneminde yapılmış katliamlar irdelenirken Dersim katliamı hep e, paspas altı ediliyordu. Fakat burada son gördüğümüz kurultayda Dersim katliamı gerçekten baskın bir şekilde varlığının kabul edildiğini gördük tüm kurumlar açısından. Aynı zamanda bu Dersim katliamının anılmasında da işte biraz önce bahsettiğim Bektaşilerin, tahtacıların dahi o gözlerindeki e, hüzünü e, gördüm. O nedenle bu anlamda da oldukça önemli. Yani kendi tarihimizle ve gerçekten devletle e, yüzleşme konusunda büyük bir adım olduğunu düşünüyorum. Bunun da ilerisinin gelebileceğine inanıyorum. Kurultayın olumsuz yönlerine geçmeden önce bir anekdotu da aslında paylaşmam. Kurultayın gençleri, genç Alevileri nasıl etkilediğini anlaşılması nedeniyle önemli olacaktır. Kurultaya katılan canlarımızdan bir canımız İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde okuyan bir canımız. Kurultaya katıldığında e, o kitle, o coşkuyla birlikte aslında çıkışta dedi ki, işte dede ben artık yol erkanı öğrenmek istiyorum. İkrar vermek istiyorum. Hangi ocağa başvurabilirim? Nereye gidebilirim? Hangi ocakta ikrar verebilirim? Yani o kurultayın e, verdiği coşku, e, o verdiği aşk, mücadele azmi yıllardır sosyalist hareket içerisinde olan bu canımıza kendi inancını tanıma, kendi inancının içerisinde var olma aşkını da aslında meydana getirdi. Bu nedenle ben bu kurultayın gerçekten çok az olsa da gençler üzerinde de etkisinin olduğunu düşünüyorum. İlkin aslında kurultayın e, belirlendiği tarihin ben e, başlı başına yanlış olduğunu düşünüyorum. E, çünkü e, gerçekten çok yakın bir süreçte torba yasanın e, kabul edildikten e, yaklaşık birkaç hafta sonrasına kurultay e, duyuruldu.
E, tarih açısından bence başlı başına sıkıntı, daha hazırlıklı bir şekilde, daha programlı bir şekilde, daha çalışılmış bir şekilde bir kurultay gerçekleştirilebilir diye düşünüyorum. İkincisi de geçmişteki çalıştaylarda olduğu gibi e, bu kurultayda da e, maalesef temsiliyet konusunda büyük sıkıntıları e, görüyoruz. E, bu sıkıntılardan birisi aslında tüm toplumsal muhalefetinde, e, tüm hareketlerinde aslında gerek siyasal gerek toplumsal hareketlerinde dinamo gücüne haline gelmiş. E, o mücadeleyi gerçekten e, yeni mevziler açabilecek, o mücadeleyi büyütebilecek, o mücadeleyi kazanımla sonuçlandırabilecek bir toplumsal kesim var, gençler. E, maalesef bu kurultayda e, hatta istatistik bilgi vermek gerekirse yaklaşık onda biri e, oranında genç nüfusu vardı. Yani her on kişiden anca biri e, gençti. Bu başlı başına aslında büyük e, bir sorun olduğunu düşünüyorum. Alevi kurumları hala e, gençliğe e, ulaşamıyor. Alevi gençliğine ulaşamıyor. Bu başlı başına bir sorun. Gençlerin temsil edilmediği gibi aslında e, Alevi toplumsallığının e, büyük bir bölümü olan Abdallar da, büyük bir parçası olan Abdallar da bu kurultayda yeterince temsil edilemedi. Bu temsil edilemeyişin en e, bariz sebebi de açıkçası Alevi kurumları Abdallara e, ulaşmakta büyük güçlük çekmekte. E, diğer, toplumun diğer kesimleri gibi Abdalları ötekileştirmekte, e, Abdalları yok saymakta olduğunu düşünüyorum ben. Bu nedenle ben e, bu kurultayda bunun artık e, aşılması gerektiğini, e, bu soruna e, bir çözüm e, getirmesi gerektiğini, gerek Abdal dernekleriyle, gerek e, yörelere gidip, e, Abdalların yaşadığı bölgelere gidip Abdallarla doğrudan iletişime geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece Abdalların da değil, aslında kronik bir rahatsızlık haline gelmiş bizde. E, Alevi kurumlarında ve diğer siyasi hareketler içerisinde de gördüğümüz en büyük sorun kadın temsiliyet oranının fazlasıyla az olduğunu e, söylemiştik. Bu kurultayda temsiliyet düzeyi biraz daha yükseltildi ancak e, umarım bu saatten sonra kurultayda da olduğu gibi bu sorunu çözebilmek için e, yapılacaksa artık yüzde elli kotasının uygulanabilir olması gerekiyor. E, ana canların, bacıların e, daha çok görünür hale getirilmesi e, gerektiğini düşünüyorum. Kurultay sonrası e, orada bulunan taliplerimizle, muhiplerimizle, canlarla, akademisyenle yaptığımız muhabbette e, herkesin aslında ortak olarak gördüğü eksikliklerden birisi şu. O alanda gerçekten ciddi bir şekilde potansiyel bir enerji vardı. O enerji maalesef ki kurum yöneticilerin ayrı ayrı aynı minvalde yaptıkları metinlerde, konuşmalardı. Aynı minvaldeki farklı farklı konuşmaların çok bir ehemmiyeti olmadı. Kaldı ki toplumda da artık belli bir süreden sonra e, duyarsızlığa sebebiyet verdi. Kimse de dinlediğini düşünmüyorum ben. Özellikle sonlara da doğru.
Bu aslında büyük bir zaman kaybı oldu, büyük bir enerji kaybına neden oldu. Bu nedenle bizim naçizane önerimiz şuydu. E, ortak bir metin etrafında kurum yöneticileri birleşmeliydi, kurumlar birleşmeliydi. Sorunları aslında tespit eden bu ortak metnin okunmasıyla birlikte o alanda ihtisas sahibi olan siyaset bilimcilerin, Alevi akademisyenlerinin konuşmalarına geçilmeliydi. Bunun yanı sıra o kürsüleri kullanması gerekenler gerçekten o alanda ihtisas sahibi olan e, siyaset bilimcilerdi. Yani gerçekten önümüzde e, siyah diyemeyeceğimiz, beyaz diyemeyeceğimiz gri bir alan oluşmuş siyaset var. Bu gri alanın içerisinde de kendi yolumuzu bulabilmek için aslında Alevi hak mücadelesinin gideceği yolu bulabilmek için e, o alanı aydınlatabilecek bizler için e, akademisyenlerin, siyaset bilimcilerinin olması gerekiyordu. E, o alanda ihtisas sahibi olan kişilere söz vermek yerine onların aslında alanında kendi tezlerimizi ortaya atmaya çalışıyoruz hala. Zaten sorunlar kurultaya gitmeden önce de biliniyordu. Bu ülkede yaşandığı, Alevilerin yaşadığı sorunları herkes biliyor. Aleviler gerçekten bu sorunları yaşadıkları için biliyorlar. Yani tekrar tekrar bu sorunları dile getirmeye hiç gerek yoktu. İş orada bence çözüme ilişkin ne yapılması gerektiğine değinilmesi gerekiyordu. Maalesef kurum yöneticilerinin yaptığı konuşmalarda da ve ortaya çıkan sonuç bildirgesinde de e, soruna ilişkin çözüm önerileri yoktu. Yani somut bir öneri yoktu. E, şu gün şurada şu yapılmalıdır. İşte artık mücadele hattını böyle oluşturmak gerekiyor. Şöyle bir mücadele ağı örülmeli gibi herhangi bir öneri içeren, aslında somut bir öneri içeren herhangi bir şey yoktu. İyi dilek ve temennilerle e, bitirilen bir aslında sonuç bildirgesi yayınlanmış oldu. Bu nedenle ben e, dedim ki bu kurultayın böyle kalmaması, aslında e, bu mücadelenin kurultayla, yani salon etkinlikleriyle, çalıştaylarla sınırlı kalmaması, artık e, yön haritamızı da e, mücadele programımızı da alanlarda çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. Bence sekiz bin kişiyi e, o konferans salonunun içerisinde çok kısa bir sürede getirebilen Alevi Hareketi alanda da bu çalışmaları gayet başarılı bir şekilde gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Bence tarihin de bize getirdiği zorunluluklardan birisi de şudur. İktidar zaten bizim alanlara çıkmamızdan korkuyor. Saray rejimi insanlar ses çıkartmasından gerçekten korkuyor. Bu nedenle işte sosyal medya tasarısı getiriyor. Bu nedenle insanlar her konuşanı susturmaya çalışıyor. Büyük bir korku imparatorluğu yaratılıyor. Yani iktidar zaten muhalif herhangi bir sesten korku, korkar durumda. Bu nedenle biz bu korkuyu biraz daha hani Ali İsmail Korkmaz'ın söylediği gibi korkacaksın, titreyeceksin, yıkılacaksın Met sözüne buyurduğu üzere aslında bizlerin artık o korkularını e, titremeye çevirmemiz ve yeri geldiği zaman da aslında bu iktidarı, bu saray rejimini ortadan kaldırılması gerektiğini e, bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ya korksunlar, gerçekten Alevilerden korksunlar. Artık Alevilerden, Alevi hak mücadelesine, Alevi kurumlarına bu iktidar, toplumu dışlayan, ötekileştiren, e, toplumumuzu, inancımızı tanımayan bir iktidar korksun.
Bizi tanısınlar, tanıdıkları için de korksunlar. E, bu nedenle aslında ben e, Alevi mücadelesinin artık bu saatten sonra alanlara inmesi gerektiğini düşünüyorum. Alanlara inmesiyle birlikte emin olun Alevi mücadelesi içerisinde e, genç oranının artacağına yüzde yüz eminim. Kendim de küçük, çok küçük yaşlardan itibaren sosyalist hareketin içerisinde bulunan e, bir genç ocak evladı olarak e, Alevi hak mücadelesinin bu kurumlar içerisinde sıkışmış, binalar içerisinde sıkışmış halinden müzdarip olduğunu belirtmek istiyorum. O nedenle Alevi gençleri aslında e, Alevi hak mücadelesinin yanında durmak yerine, Alevi dernekler içerisinde faaliyet yürütmek yerine e, aslında farklı siyasi hareketler içerisinde savruluyorlar Alevi gençliği. Ben Alevi gençlerinin artık e, Alevi kurumlarının alana çıkmasıyla birlikte e, gerçekten öz örgütleri olan Alevi kurumlarına yer edineceklerini ve o alana aslında e, yeni bir bakış açısı getireceklerini, yeni bir mücadele e, hattı oluşturacaklarına inanıyorum. Bu nedenle alanına inmeyi e, önemsiyorum. Sadece Alevi kurumlar için de bunu e, söylemek gerekmiyor. E, tüm toplumsal muhalefetin ve siyasal muhalefetin aman e, şu süreçlerde e, bir şey söylemeyelim, Zülfiyar'a dokunmayalım gibi e, şeylere, ne yaparsak işte A K P'ye yarar gibi söylemleri, işte alana inersek A K P oy kazanır, işte A K P buradan yararlanır gibi söylemlerini bir kenara bırakarak, bırakarak aslında zaten şunun bilincine varmak gerekiyor. Bizler bugüne kadar alana inmediğimiz için A K P iktidarı bu kadar güçlendi. Bizler bugün alana inip kendi sözümüzü söyleyemediğimiz için A K P iktidarı bugün torba yasasını bize rağmen geçirdi. Bize rağmen geçirebildi. Biz buradan ders çıkartarak artık alana inmeliyiz. O nedenle e, bunu önemsemek gerektiğini düşünüyorum. Bu iş kurultay yaptık, işte oldu bitti, sekiz bin kişi getirdik, gövde gösterisi yaptık e, diyerek bitirilebilecek bir durum değil. Bence muazzam bir güç oluştu orada. Muazzam bir güç birikti, umut birikti. Bu umudu alanlara getirerek e, büyütmek gerekiyor. Ve diğer toplumsal muhalefetlerle de birleştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Cümle canlara aşkı muhabbetle.